Ha, bütün sezonu bitiremiş şimdi. Abi bunlar resim. Aslında onlar hep iki de alsak daha olmaz mı? Ay.
Şöyle yapalım. Kimseyi düşünmeyelim.
Teröriste müzik dinlemeyi seven arkadaşlar.
Salonumuza götürelim.
Damla sulama. Büyük
Bakanlığımızın özel eğitim okullarına mahsus olmak üzere özel beceri uygulama alanları ile ilgili malzeme bugün bir tır kapsamında geldi. Bunu maddi olarak değere vurduğumuzda milyarlık edecek bir maddi boyutu var. Bakanımıza, Özel Eğitim Genel Müdürümüze çok teşekkür ediyoruz. Biz bununla <clears throat> müzik uygulama alanı, görsel sanat uygulama alanı, beden eğitimi spor uygulama alanı ve okul bahçemizdeki bulunan hayvan barınakları ile ilgili olarak malzememiz geldi. En yakın zamanda kuraraktan öğrencilerimizle kaynaştırmış olacağız. Bizim öğrencilerimiz dokunarak eğitim yaptıkları için becerilerini ortaya çıkarma yönünde, müzik yönünde olanlar müzik, resim, görsel sanat yönünde görsel sanatlar, beden eğitimi alanında olanların da kabiliyetleri ortaya çıkaraktan kendini toplumda bağımsız olarak idame etme haklarına sahip olacaklar. Bizim zaten eğitimimizin amacı çocukların toplumda kendilerine bir yer bulması asıl amaçlarımızdan. Ben özellikle bakanımıza, Özel Eğitim Genel Müdürlüğümüze bize bu malzemeleri gönderdikleri için teşekkür ediyorum. Ayrıca bir kampanya şeklinde malzemeleri tırdan indiren, okulu içerisine yerleştiren ve daha sonra da sınıflarda dizayn edecek öğretmen arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. İyi ki bakanlığımız var, iyi ki öğrencilerimiz var. Bizim öğrencilerimiz özel öğrenciler, aynı zamanda da güzel öğrenciler. Özel ve güzelliğini bakanlığımız bildiği için bizi en son şekilde destekledi. Sanırım Türkiye'de çok az bir okullarda bu kadar bol, zengin malzeme var. Müzik ve beden eğitimi, görsel eğitim sanatlar öğretmeniyle görüştüğümde listeye baktıklarında hepsi birer dudaklarını ısırdığını gördüm. Demek ki de bu malzemeler bizim öğrencilerin eğitilmesi, yetişmesi için son derece gerekliydi.
Gecikmiş de olsa bugün itibariyle geldi. Çok mutluyuz. Bakanımıza, bakanlığımıza, Özel Eğitim Genel Müdürlüğümüze, kullanacak olan öğretmenlerimize teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun diyoruz. Özel Eğitim Genel Müdürlüğü'nden bize alan olup olmadığı yönünde bir soru gelmişti. Biz de alanımızın olduğunu, müzik ve beden eğitimi, görsel sanatların sınıf kurabileceğimizi mail olarak attığında onları planladılar. Ordu'ya bizi hizmet içi eğitim toplantısına çağırdığında daire başkanımız Haziran sonuna kadar göndereceğini söylemişti. Haziran sonu itibariyle de zaten bizim müracaatımız bir yıl olacaktı. Bir yıl olmadan geldi. Bu da şu anlama geliyor. Bu yıl içerisinde kuracağız. Bayramdan sonra da biz bu araçlarla, malzemelerle çocuklarımızı da tamamen tanıştırmış olacağız. Öğrencilerimize, velilerimize, öğretmenlerimize tekrar hayırlı olsun diyorum. Bayram tatili girmemiş olsaydı belki iki haftada tamamlardık. Bayramdan sonraki hafta tamamlayacağız. 3 hafta içerisinde yerine yerleştireceğiz. Şu görmüş olduğunuz okul bahçesinde hayvan barınağımız da olmuş olacak. Çocuklarımız da onlarla kaynaşacak. Tabii bu arada sivil toplum örgütlerine, kurum amirlerinden de destek isteyeceğiz. Mühendis eşliğinde veya veteriner eşliğinde Ziraat İlçe Tarım Müdürlüğü, Ziraat Odası'ndan da yardım istemiş olacağız. En büyük yardımı da okulumuzun adını taşıyan Ticaret Borsası Başkanı ile görüşüp onlarla da bu işin içerisine katmış olacağız. Yağmur çamur olur mu olur mu? Burada bir demir abi ne düşürmüş.